Herkese merhaba arkadaşlar. Kendimi geliştiriyorum serimizin ikinci günündeyim. Ayıldıktan hemen sonra sabah enerjimi fullemek için besin değeri yüksek olan ceviz, fındık, üzüm atıştırıyorum. Sıra yurdun sabahki kahvaltı menüsünde. Şu an ise sabahki yüzme uzmanlık dersi için havuza gidiyoruz. Bugünkü antrenmanımız burada olacak. Yaklaşık 2,5 saat yüzeceğiz.
Tamam, şu an başladı.
Çok yorucu bir antrenmanın sonunda yurdumuza geri döndük. Azalan karbonhidrat depolarını tekrardan doldurmak için hemen hızlı bir şekilde gainer alıyorum. Ve iki gözümün çiçeği olan günlerdir beklediğim kargom geldi. Yaklaşık 2500 TL değerinde tutan kutumun incelemesini sizlerle paylaşacağım. Düşen enerjimi hemen yükseltmek için güzelce bir filtre kahve demliyorum. Bir yandan kahvemi yudumlarken bir yandan YouTube'dan video izleyip akşamki dersi bekliyorum. İkinci öğretim olduğum için yavaştan derse doğru geçiyorum.
İki dersin ardından bitik bir şekilde yine yurdun yolunu tutuyorum. Gelir gelmez hemen yurdun akşamki menüsünü yiyorum. Ve biraz gündemi, olanı biteni izleyip dinleniyorum. Birazcık acıktım ve gece gece makarna yapmaya karar verdim. Hemen hızlı bir şekilde yakalanmadan hallediyorum. Son menümü de yerken biraz vakit geçirip yatmaya hazırlanıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugün sizlerle Kendimi Geliştiriyorum adlı serimizin ikinci günündeydik. Serimizin devam etmesi için abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi günler.